Ben Çevlik Köyü Muhtarı Mahir Sarı. Köyümüzde 25 yıldır çeltik üretimiyle uğraşıyoruz. Mayıs ayından başladık. Eylül ayının sonlarına doğru hasatımızı yapıyoruz inşallah. Zorlu bir süreçte üretim yapıyoruz. Bu işi zor şartlarda yapmaya çalışıyoruz. Bu yıl 1000 dönüm arazide çeltik üretimi yaptık. Osmancık çeşidi, Yaşar, Yatkın, Efe çeşitleri ekiyoruz. Bu sene verimimiz inşallah iyi. Hayırlısıyla hasadımızı yapacağız. Bu yıl 1000 dönüm arazide çeltik ekiyoruz, ektik. Bir 700 ton civarında hasat bekliyoruz. İnşallah hayırlısı olur. Su azalması dolayısıyla çeltik tarlalarının tamamı ekilmiyor. Biz Nadas'a bırakıyoruz. Nadas'ta buğday ekiyoruz. Ondan sonra su olmadığı için çeltiğin tamamı, arazinin tamamına çeltik ekemiyoruz. Bunun için de barajların yapılmasını temenni ediyoruz. Tosya'mızda sarıkılçık, yöresel olarak sarıkılçık pirinci var. Bu coğrafi işaret aldı, patentini aldı. Bunun da üretimi 300 ton, 400 ton civarında bunun üretimi de yapılıyor. Şu anda Tosya'mızda 8000 dekar arazide çeltik üretimi yapılıyor. Daha önceleri 23 bin dekar civarında arazi ekiliyordu. Susuzluk dolayısıyla arazilerin tamamı ekilmiyor. Tarlalarımız küçük olduğundan miras kanunu, mirastan dolayı bölünerek daha küçülmeye başladı. Bu yüzden verimlilik azaldı. Mirasla paylaşılmadığı tarlalar boş duruyor. Bunun için de bir çözümlerinizi bekliyoruz inşallah.
Çevlik köyünden Hüseyin Şahin. Pirinçle uğraşmaktayım. Dönümüne 600-700 kilo üzeri alıyoruz. Ve arazimizin de düzlenmesini istiyoruz. Yani arazi düzlenmek için genç kalmadı. O yüzden biz de gayrı artık yaşımızı aldık. Gücümüz yetmiyor. Sırtımızda gübre iletemiyoruz. Arazimizde yol yok. Yani bunlar olursa daha iyi olur bizce.
Yaşar Doğan, Zincirlikuyu köyünde ikamet ediyorum. Ve doğalı bu çiftçilikle, yani aklımız erenden bu tarafa çiftçilik yapıyoruz. 23 dönüm tarla ektim. İşte domuz mahsulleri yarı yarıya kırdı, geçirdi.
Çevlik Köyü sakinlerinden Faruk Buyraz. Tosya Çevlik Köyü ekicisi olarak 2022 hasadına başlamış bulunmaktayız. Hayırlısıyla bu hasat mevsimi inşallah dolu dolu geçecek. Rabbim cümlemize bol kazançlar versin. 20 senedir çiftçilikle uğraşıyorum. Çevlik Köyü halkı olarak. Bu sene 12 dönüm çeltik arazisi ektim. Osmancık tipinde çeltiğimiz, biraz da Efe ektim. Allah inşallah hayırlısıyla bol kazançlar verir. Ben bu sene 20 sene önce bıraktığım çiftçiliğe bu sene yeniden başladığım için 12 dönüm yer ektim. 12 dönüm yerin takriben 700 kilo dönümüne almayı istiyorum. İnşallah 700 kilo verecek. Bu çeltik ekimi Çevlik Köyü'nde, Tosya'nın Çevlik Köyü'nde Mayıs'ta başlıyor. Mayıs'ın 15'i gibi bitiyor Hıdrellez mevsiminde. Bu ekim olarak keşenlemesi var bunun. Tavalların düzlemesi oluyor. Ekimini elle yapıyoruz. Yabancı ot mücadelesi var. Bir de işte hasat zamanı gübrelemesi var. Ayrıca yabancı ot mücadelesi yapıyoruz bundan biz. Böyle uğraşıyoruz. Çok zahmetli bir iş ama biz artık bunu meslek edinmişiz. Maalesef, maalesef devletimiz bu domuzun arazimizin zararını önlemesi için bize bir yardımcı olsa daha çok seviniriz. Avlaması yasak. Cezası var. Gece geliyoruz. Bütün ne bileyim uğraşa uğraşa gece uyumuyoruz bu domuzun şeyinden. Mahsulümüzü çok fena yapıyor.